Arkadaşlar, bugün birinci dönemin artık sonuna doğru gelmeye başladık. Ben de yazılı kağıtlarını yavaş yavaş okuyorum. Her ne kadar öğretmenliği severek yapsam da yazılı kağıtlarını okumak bana çok zor geliyor. Bayağı yorucu oluyor. Çünkü yüksek derecede bir hassasiyet ve dikkat gerektiriyor. Her zaman dikkatli olmak gerekiyor. E biz öğretmenler de tabii ki yoruluyoruz. Çünkü bütün detayları göz önünde bulunduruyoruz. Her şeyi düşünmek zorundayız. Arada bir kağıtlarımızı da kontrol ediyoruz. Kaç kağıt kalmış, ne kadar okudum, ne kadarını okumadım gibisinden de bakıyoruz. Burada tabii ki hakkaniyetli ve adil olmaya çalışıyoruz. Tabii ki benim amacım meslekleri yarıştırmak değil. Öğretmenlik kutsal. Diğer meslekler de çok önemli. Hepsi ülkemize hizmet eden meslek dalları. Alnının akıyla çalışan herkesi kutluyorum. Çünkü sonuçta herkes insanlığa hizmet etmiş oluyor. Ee, ama mesleğimi seviyorum. Mesleğim gerçekten de benim için kutsal bir meslek. Böyle bir mesleğin içinde olduğum için de oldukça mutluyum.